Sosyal mesafeyi korumak gerekiyor.
Samsun'da korona vakalarının yüzde elli artmasından dolayı vatandaşlar tekrar kapanma korkusu yaşamaya başladı.
Berberler ve kuaförler olarak e, geçirdiğimiz çok zor günlerden sonra malum Covid'in bütün yakıcı etkisini en çok hisseden sektör erkek berberleri, bayan kuaförleri, daha doğrusu hizmet sektörü.
Tüm dünyayı saran koronavirüs vakalarının artması beraberinde tam kapanmaları getirmiş ve işletmelerin birçoğu kapalı kalmıştı.
Kapanma korkusu yaşıyoruz.
Tam kapanma döneminde en çok sekteye uğrayan esnaflardan biri olan kuaförler korona vakalarının ülkemizde düşmesiyle tekrar mesaiye başlamışlardı. Ancak son günlerde Samsun'da korona vakaları ve yoğun bakım ünitelerindeki yoğunluğun yüzde elli artmasıyla vatandaşlar tekrar kapanma korkusu olması ihtimalinden kuaförlere akın etti.
Çok sıkıntılı günler geçirdikten sonra işte bu son günlerde özellikle bu artan vakalarla ilgili insanlardaki yeniden oluşan kapanma korkusu ve tedirginliği tıraş ihtiyacını gidermeleri açısından erkek kuaförlerine yönlendirdi. Biz de şu anda bundan dolayı biraz yoğun tempo çalışıyoruz. Yoruluyoruz ama bu tatlı yorgunluk, güzel yorgunluk. Yani hoşumuza da gidiyor biraz bu durum. Yani umarım kapanmaz.
İşte arkamda görmüş olduğunuz bu kuaförde şu an kuaförler çifter çifter tıraş yapıyorlar. Bakın burada bir sakal tıraşı yapılıyor. Burada diğer müşteriye bir maske müdahalesi yapıldı. Diğer tarafta ise şu an saç kesiliyor. Aynı şekilde yan taraftaki arkadaş için de farklı bir işlem yapılıyor. Kuaför sırası bekliyorsunuz herhalde.
Evet, kuaför sırası bekliyoruz. Kalabalık da olsa beklemek zorundayım. Çünkü vakalar, vaka sayıları çok arttığı için mutlaka kuaförümüze gelmek gerekiyor. Sosyal mesafeyi korumak gerekiyor. Tekrardan e, kapanmaların olabileceği için temkinli olarak kuaföre gelmeyi tercih ediyorum.
İşlerimiz yoğun olduğu için iki kişiye aynı anda müdahale etmeye çalışıyoruz. Bir, bir kişiye maske sürerken öbür kişiyi tekrardan aynı şekilde tıraş etmeye çalışıyoruz.
Pandemi e, tekrar arttığı için biz de temkinli olalım diye tıraşa geldik. E, herhalde bu gidişte gene tekrar kapanmalar gelecek gibi düşünüyorum. Çünkü Samsun'da şu anda yüzde elliyi geçmiş herhalde vakalar sayısı. Biz de o yüzden temkinli olalım diye sakal tıraşımızı, saç tıraşımızı bir bakımımızı yaptırıyoruz.
Bir saniye. Bir beş dakikan daha var kardeşim.
Kalabalık biraz, işler yoğun. Ee, çünkü vaka sayıları artmaya başladı. İnsanlar, berberler kapanacak korkusuna artık tıraş olmaya, dışarı çıkmaya başladılar.
Esnaflar yoğunluk nedeniyle tedbirleri de bir hayli sıkılaştırmış durumda.
Evet, her şeyimiz tek seferlik. Kullandığımız önlükler de tek seferlik, havlularımız da tek seferlik. Zaten mecburi pandemi sürecinde devletin vermiş olduğu e, genelgeyle ilgili kullanıyoruz bunları. İnsan sağlığı zaten her şeyden önemli. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yoğunluğumuz da olsa kurallara uymaya çalışıyoruz. Bu yoğunluk bizi mutlu etti. Umarım uzun sürer, kapanmaz.
Maske mesafe kurallarına dikkat etmeye çalışıyoruz hep birlikte. İnşallah bu süreci de hep birlikte aşacağız.